Evet, gördüğünüz gibi domuzlar koşuyor. Arkada Adriano var. Evet, domuzlar koşuyor. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişiler evet. Gördüğünüz gibi kaçışıyorlar. Evet, çok hızlı bir şekilde gidiyorlar gördüğünüz gibi. Evet, kaç tane olduklarını bilmiyoruz ama hemen sayabiliriz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15 kişiler evet. Ucu! Evet, Ağrı'nın Balkaynak köyünde evet domuzlar köy bastı. Evet, gördüğünüz gibi benim koyunlarım çok tırstı. Hemen koşuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan geldiler. Şu gördüğümüz dağdan indiler. Ağaçlıklı alanda. Hemen orada zaten orman var kendisi. Evet, hemen şu tepede indiler. Tabii ben görmedim. Koyunlar gördü. Koyunlar korktu kaçtı, ben arkama döndüğüm gibi gördüm. Evet sayın seyirciler. Çok tırstım. Dedim şimdi koyunlara saldıracaklar. Ama elimde bir türlü silah yoktu. Neyse, herkese iyi günler.